Merhaba, bugünkü Birlikte Söyleme Vokal Ensemble paylaşımlarımız için tekrar sizlerle buluştuk. E, bu dersimizde önceki derslerimizde e, incelediğimiz bilgilerimizin üzerine yenilerini eklemeye devam edeceğiz. E, vokal müzik e, repertuarında solo eserler ve solo eserlerin dışında mevcut olan eserler vardır. E, solo eserler dışında e, hangi tür eserler var? Koro eserleri vardır. Toplu bir şekilde söylenen, koronun sayısına göre, koristlerinin sayısına göre e, çeşitli isimler alan koro eserleri. Bir de e, vokal ensemble dediğimiz birlikte toplu söyleme e, açısından biraz daha küçük e, sayılara inen, daha da özel eserler vardır. Bunlar düet, terzet, kuartet gibi ve ilerleyen çalışmalar ve eserler demiştik. E, bu çalışmamızda önceki derslerimizde neleri incelemiştik? Düetleri, yani iki ses için, iki çalgı veya e, iki vokal için yazılmış olan eserleri inceledik. Terzetleri inceledik. Üç ses için, üç vokal için yazılmış eserler olduğunu görmüştük. E, kuartetleri inceledik. Kuartetler e, hem çalgı müziği repertuarında hem de vokal müzik repertuarında aynı şekilde isimlendiriliyor. Kuartet olarak isimlendiriliyor. Çünkü bazen isimler ayrılabiliyor terim açısından. Kuartetlerin dört vokal için yazılmış eserler olduğunu incelemiştik. Ee, tabii ki vokal eserler dönemden döneme, e, besteciden besteciye farklı e, armonik yapılarda, e, işitsel yapılarda, müzik yazısı açısından yapılarında farklılıklar ve özellikler gösterebilir. Bunları sizler de eğer incelerseniz, izlerseniz e, paylaşımlarını, videolarını veya notasyonları elinizde mümkün olursa varsa bunları incelediğiniz zaman da görebilirsiniz. Dönemsel açısından farklılıklar, müzik yazısı açısından farklılıklar, e, müzik yazısı derken müzikal dinamikler, motifler, cümleler gibi e, anlatmak iste- istiyorum tabii ki. E, buradaki e, süreç daha da farklı e, ilerleyecektir. Bu e, incelemeleri veya dinlemeleri yaparsanız zihninizde biraz daha somutlaşacaktır. Tabii ki bunun için çok fazla dinleme ve inceleme yapmak gerekecektir, izleme yapmak gerekecektir. Bugünkü dersimizde de yine vokal için yazılmış olan başka e, ensemble türlerini incelemeye çalışacağız sizlerle.
Bir önceki dersimizde kuartet dediğimiz ve quintet veya kentet dediğimiz beşli vokal grupları için yazılmış olan eserleri incelemiştik. Bu haftaki dersimizde de e, birlikte söyleme çalışmalarımıza yeni e, terimleri ekliyoruz. E, Sextet ve septet dediğimiz türleri e, inceleyeceğiz. E, buraya kadar çoğunluklu olarak e, eserler seslendirilir ama e, dokuzlu, onlu nadiren belki karşımıza çıkabilir. Açıkçası benim karşıma çıkmadı. Belki de sizler görmüşsünüzdür. Çalgısal olarak olabilir ama vokal olarak açıkçası karşımıza çok fazla çıkmaz. Hatta sextet ve mesela yedili ve sekizli gibi gruplarda, altılı ve yedili gibi gruplarda çok fazla karşımıza çıkan aslında gruplar değil. Altı parti için bestelenmiş olan oda müziği eseridir. Altı solo sanatçı tarafından oluşmuş topluluktur sextet. Altılı olarak Türkçemize çevrilir. Fransızca, Almanca, İtalyanca, İngilizce ve İspanyolca karşılıklarını e, bu paylaşımda görebiliyoruz. Her dil kökünde farklı e, fakat e, yine de birbirine yakın e, kelime özellikleriyle isimlendirilmiş. Burada bir altılı e, yani sextet sahnesinden bir fotoğraf görebiliyoruz. E, operalardan hangi örnekleri verebiliriz burada? E, Don Giovanni operasından Mozart'ın Donna Elvira, e, Leporello, Don Ottavio, Donna Anna, Zerlina, Masetto gibi e, karakterlerin, bu altı karakterin Sola Sola in Buio Loco isimli e, eserini e, belki dinleme şansınız olur. Rossini'nin e, bir çalışması olması lazım bu. E, La Cambiale di Matrimonio operasından e, bir e, sextet var. E, Eduardo, Mil, Sluk, Clarina, Fanny, Norton isimli karakterlerin Vi Prego un Momento isimli eseri yine bir sextet örneği olarak altılı vokal e, müzik eseri türü olarak karşımıza çıkıyor. Operaların renkli sahnelerinden fotoğraflar görebiliyoruz.
Bir çocuk operası. Şimdi geçelim septet dediğimiz yedili vokal müzik türüne. Yedi ses için yazılmış vokal veya çalgı e, yazılmış müzik eserleridir. Yedi solo seslendiriciden oluşmuş olan vokal topluluğa septet diyoruz. Tabii ki e, solo belki çok karşılamayabilir burada. Yedi vokal için yazılmış diyebiliriz veya yedi enstrüman için birlikte seslendirilmek üzere diyebiliriz. Fransızca, Almanca, İspanyolca, İtalyanca ve Latince e, kelime karşılıklarını görebiliyoruz yine ekranda. Şimdi de septet örneklerini verelim operalardan. Yine e, Mozart'tan Die Gärtnerin aus Liebe e, operasından Sandrina, Scarpetta, Arminda, Ramiro, Belfiore, Podesta ve Nardo isimli karakterlerin Himmel was moch ich sehen, Himmel was moch ich sehen isimli e, eserini belki dinleme şansınız olabilir bir septet örneği olarak. Yine Mozart'ın aynı operasından Sandrina, Scarpetta, Arminda, Ramiro, Belfiore, Podesta, Nardo isimli karakterlerin birlikte seslendirmesi için yazılmış diğer bir eser Lieb und Treu hat Gesiegt isimli e, septet örneğini, yedili örneğini dinleme şansınız varsa bu örneği daha da kafanızda pekiştirebileceksiniz. Bu dersimizde artık vokal müzik repertuarındaki, özellikle opera müziği repertuarındaki ansambıllar, yani oda müziği ansambılları olarak da geçmekte, vokal oda müziği ansambılları olarak karşımıza çıkacak olan türleri inceledik sizlerle. İkiliden tutun yediliye kadar, düetten septete kadar hepsini görmüş olduk. Ee, ve bu süreçte dinleme çalışmaları sizin e, bu bilgilerinizi pekiştirmeye yardımcı olacaktır. Diğer derslerimizde görüşürüz.